Merhaba arkadaşlar, Simülasyon Games kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar 2 haftadır çalıştığım sıfırdan arkadaşlar, yani şuradan yollardan başlayıp bütün en son bu hale gelene kadar şurada gördüğünüz her noktada kesinlikle benim emeğim olan bir parkı tamamladım arkadaşlar. Tam 2 hafta sürdü. Böyle devamlı yapmadım tabii ki, yani günde 2 saat falan uğraştım ama arkadaşlar gerçekten burada yoğun bir emek var. Süper bir park yaptığımı düşünüyorum. Parkı şöyle bir anlatayım arkadaşlar. Daha sonra da nasıl işliyor bakalım. Şu anda 5100 ziyaretçimiz var bu arada. O da ilginç. Yeni açtık. Fast food bölümü kaynıyor bu arada. Onu da şöyle göstereyim. Bakın şunlar hep insan arkadaşlar. Birazdan hepsine bakacağız. Şöyle parkı çok kısa bir anlatayım. Daha sonra oyunun içeriğine geçelim. Ama şu hatırlatmayı yapayım arkadaşlar. Bu oyunu ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Oyun indiripten. Onun dışında arkadaşlar bu oyunla ilgili biz detaylı bir oyun nasıl oynanır, işte menüler ne işe yarar, oyun çünkü İngilizce, bütün hepsini tek tek anlattığımız tek bir video var arkadaşlar. Tek videoda her şey diye bu oyunu anlattık ve parkı sıfırdan gene orada yaptığımız parklar var. Ama bu park gibi büyük değil arkadaşlar. Çünkü bu parkı tek videoda yapmam imkansız. Şöyle bir anlatayım hemen neler yaptık. Burada ATM'lerimiz var arkadaşlar. Burada information diyor, işte danışma var. Burada arkadaşlar First Aid dediği oyunun, ben Türkçelerini söyleyeyim, siz daha sonra bakarsınız. Burada ilk yardım, yetişkinler için tuvaletler var arkadaşlar. Onun dışında şöyle bir köprü yaptım. Etrafı insanlar görsün ve şu ormanlık alanı izlesin diye. Tabii ki bu alanı bir de izlemek için çok güzel bir dönme dolap var arkadaşlar. Bundan iki tane vardı. Birini elektrik çok yakıyor diye iptal ettim. Burada aletler var. Aletlerin hepsinde Ankara oyun havaları, türküler, yabancı müzikler ve TikTok'taki meşhur şarkılar çaldığı için aletlere yaklaşamayacağım arkadaşlar. Telife girer çünkü müzikler. Birkaçını gösterebilirim sadece. Telif yemeyen şarkılardan. Burada arkadaşlar hediyelik eşya satan bölümümüz var. Onun dışında işçilerimiz için bir alan var. Ve aletler var arkadaşlar. Şimdi hepsine tek tek şöyle bakacağız kısa kısa. Burada çocuklar için gene tuvaletlerimiz ve çocuklar için tasarladığım bir geçit var. Burada bisiklete falan binebiliyorlar. Animasyonlar var arkadaşlar. Burada yoğun bir parkın her yerini çevreleyen bir yapay göl yaptım ve etrafında böyle animasyonlar var. İşte arkadaşlar kaya parçaları var. Ağaçlandırma yaptık. Şurada arkadaşlar go-kart pistimiz var ve şu gördüğünüz yoldan da parkın en heyecan veren kısmına geçiyorsunuz. Roller coaster'lara. Burada tornado var Amerika'daki. İşte su park var arkadaşlar. Kendi tasarımım olan İçindeki bütün su, ateş, ambiyansa, bütün her şeyini kendim yaptım. Güzel bir roller coaster var. Mağaranın içinden geçiyor ve burada da gene süper bir roller coaster var arkadaşlar. İsmi de zor söyleniyor. Roller coaster. Evet, burada mesela şu alette Aşkın Olayım çalıyor arkadaşlar. Yani telife girdiği için yaklaşamayacağız. Onun dışında burada bir geçitimiz var. Şurada bir mağaramız var arkadaşlar. Bakın bu mağaradaki taşlarla ben bu kadın mı erkek mi artık neyse onu yaptım. Burada gene aletlerimiz var. Bakın animasyonlarımız var arkadaşlar. Şöyle bir mağaramız, geçitimiz var. Burada insanlar yazında ferahlayabilir bu arada. Onu şöyle içten göstermek istiyorum. Ama yaklaşamadım. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım, evet. Bu arada burada savaş mı çıkmış, kavga mı çıkmış anlamadım. Benim oturaklarımdan biri parçalanmış ve çöp devrilmiş. Evet, burada abimiz çalışıyor. Bu abimizin adı Gonzalo Kir. Bizim Türk çalışanlarımız da var ama onlardan biri değilmiş. Destek ekiplerden birisi. Arkadaşlar ben tüm çalışanların isimlerini kendim tek tek yazdım. Buradaki fast food bölümündeki yiyeceklere kadar, menülerin fiyatlarına kadar tek tek yaptım. Yani biraz gerçekçi yaptık. İşim gücüm yoktu, bununla uğraştım. Burada arkadaşlar animasyonlar, işte gemiler, tekneler. Burada yemek yemek için güzel bir alanımız var. Ve burada da fast food bölümü var. Zaten kalabalıktan belli oluyor. Kızılay gibi. Bakın işte arkadaşlar ne satıyoruz. Onları da şöyle bir gösterelim. Burada Burger King, patates, Domino's Pizza, KFC, Dragon Hot Dog, bu ne? Taco, Donut Manut. Bazen isimlerini ben kendim verdim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi sattığımız balonlar burada. Efsane bir sıra var. Ve yere çöp atmışlar. Hemen buraya bir temizlikçi abimizi gönderiyoruz. Böyle efsanevi bir fast food bölümümüz var arkadaşlar. Gerçekten aletleri her yere dağıttık. Bakın şu bölüm çok sessiz duruyor ama burada da aletlerimiz var. Bu arada arkadaşlar telif yemeyen müziklerden birini seçmiştim şurada. Sizlere videoda göstermek için. Şöyle yaklaşmam lazım. Bakın bu alet, yani tüm aletler çalıştığında müzik çalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alet çalıştığı an müzik çalar arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Böyle bir park yaptık. İşte göllerinden tutun Kum alanı, ormanlık alanı, kalelerle kaplı alan, işte çim alan. Hepsini tek tek 2 haftada tasarladığım bir oyun. Bu oyunu ücretsiz oynayabilirsiniz ve arkadaşlar bu oyun çok güzel bir oyun. Oyuna dair bilgileri de oynatma listemizden takip edin. Oradan alabilirsiniz. Siz de böyle zamanınız varsa ya da ufak çaplı parklar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada biz ağaçlandırmaya kadar, yani şu suya kadar, bu suyu bile değiştirebiliyoruz. Yani buradaki her şeyi arkadaşlar tek tek tasarladık ve insanlar takılıyor. Böyle güzel bir park. 19 Mayıs ve 23 Nisan'da %50 öğrencilere indirim de yaptık gişede. Ve burada da aletlerimiz var arkadaşlar. Süper bir park yaptık ve bu aletlere siz de binebiliyorsunuz. Şu kamera işareti var arkadaşlar. Buna bastığınızda binebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bakın. Mesela bindik şu anda. Böyle bir durum. Hepsine binebiliyorsunuz. Müziklerini seçebiliyorsunuz. Fiyatlandırma yapabiliyorsunuz. Renklerini değiştirebiliyorsunuz. Bakın burada her şeyi gösteriyor. Her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Takip ediyorsunuz. İşçilerin maaşlarına kadar. Oyun çok gerçekçi bir oyun. İnsanlar para harcıyor, kavga ediyor, aletler inince kusabiliyor, acıkıyorlar, sinirleniyorlar, seviniyorlar. Güzel bir oyun arkadaşlar. Gerçekçi bir oyun. Bu oyunu sizlere tavsiye ediyorum. Zaten kanalımızda da birçok videosu var. Ben de böyle bir park yaptım. Eğer bu parkı beğendiyseniz arkadaşlar like atmanız yeterli. Kendinize iyi bakın.